Bu sabah Ela erkenden uyandı. Arılara bakmakta olan Zeynep ninesinin ve Zafer dedesinin yanına bir şarkı söyleyerek gitti. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Harikasın Ela. Ne kadar güzel söyledin şarkıyı. Kutluyorum seni. Ben de kutluyorum Ela. Çok güzel söyledin. Biz Zeynep ninenle birlikte arıların kovanlarını temizleyip arıların yiyeceklerini koyduk. Haydi gidelim şimdi arkadaşlarınla beraber güzelce kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıda arıların yaptığı o nefis balı yemeyi unutmayın. Olmaz mı? Çocuklar kahvaltılarını bitirdiler. Zafer dede kahvaltı sırasında sizlere arılarla ilgili öyle güzel, öyle ilginç bilgiler vereceğim ki çok şaşıracaksınız. Ela ve arkadaşları arıları çok merak ettiler. Zafer dede insanların hayatını kolaylaştıran ve zenginleştiren arılardır. Kraliçe arı ve işçi arılar. Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Çalışkanlıklarıyla tanınır arılar. Dünyada insanlar yaşamazken arılar yaşıyorlarmış. Arılar yarım kilo bal için bir grup bal arısının 2 milyon çiçeği gezmesi gerekiyormuş. Bal arıları kendi aralarında dans ederek anlaşıyorlarmış. Benim de çok dikkatimi çekti. Bir bal arısı bulduğu yemek kaynağının konumunu ve kovana uzaklığını yaptığı özel bir dansla diğer arılara anlatıyormuş. Arıların saniyede 230 kere kanat çırptıklarını biliyor musunuz? Duyduğumuz vız sesi de işte bu hızla çarpan kanatlardan çıkıyormuş. Çok hayret ettik doğrusu Zafer dede. Çok güzel bilgiler veriyorsun bize. Sadece dişi arılar sokarmış. Çünkü sadece onların iğneleri var.
Üzücü olansa arının birini soktuktan sonra ölmesiymiş. Bal arılarının 170 koku alıcısı bulunurmuş. İnsanların kokusunu alamadığı çiçeklerin kokusunu alarak o lezzetli balları üretirlermiş. Yazın çok çalışıp kışın kovandaki balları ile beslenirlermiş. Kraliçe arıyı ve kendilerini sıcak tutmak için de sıkı bir küme oluştururlar, birbirlerine çok yakın bir şekilde kışı geçirirlermiş. Altı bacakları, 5 gözleri, 2 çift kanatları, bir nektar keseleri ve bir de mideleri var. Arı sütünü genç işçi arılar üretiyor. Kraliçe arı, arı sütünü yermiş. Kovanda arı sütünü yiyen sadece kraliçe arıymış. Bu ona 50 kat daha uzun ömür demekmiş. Ziraatta kullanılan ilaçlar ve kimyasal maddeler arıların sinir sistemlerini etkileyerek ölmelerine neden oluyor. Bu yüzden biz çiftlikte ilaç ve kimyasal maddeler kullanmıyoruz. Harikasın dedeciğim. Harikasın. Senden doğa sevgisini, canlılara nasıl davranacağımızı, bizim için neden bu kadar önemli olduklarını anlıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Onların kıymetini bilip yaşam alanlarına müdahale etmemeliyiz. Arılar hep vızıldasın çocuklar. Arılar vızıldarsa hayat var. Harikasın Zafer dedeciğim. Arıları biz de bundan sonra daha dikkatli koruyacağız ve yaşam alanlarının bozulmasına müsaade etmeyeceğiz. Arı, Zafer. Evet, sesimiz R, radyo. Ela, Lale, Ali, Nil, İlke ve Okan. Sessiz bir harf. R sesi. Çok iyi öğrendik. Hissettik. Martı, uçurtma, rakun, mısır, mantar.
Şimdi R sesiyle ilgili önce harfimizi yazalım çocuklarım. Daha sonra da onlarla ilgili heceler, sözcükler, cümleler yazmaya devam edeceğiz. Küçük R sesimizi yazıyoruz beraber. 1, 2, 1, 2. Dilimiz titreşiyor. Radyo, resim, renk, ter, terzi, R. Büyük harfini yazalım birlikte. Rize, Raziye, Rasim, Reyhan, R, Remzi, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Harikasınız. Şimdi R sesiyle sözcükler yazalım. Ar hecemize sa hecemizi ekleyelim. Evet. Ar, sa. Harikasınız. Ar hecemize yine K hecemizi ekleyelim. Evet. Ar, K, R hecemize sim hecemizi ekliyoruz. Evet. R, sim. Devam edelim. Renk, Bu bir hecemiz. Renk hecemize. Li hecemizi ekleyelim. Renk li ma hecemize ka hecemizi ekleyelim. Bir de ra hecemizi ekleyelim. Evet. Ma ka ra. Harikasınız. Ör tü. Birinci sözcüğümüz örtü. İkinci sözcüğümüz mantar. Mantar. Evet, üçüncü sözcüğümüz tarak. Ta rak. Tarak. Dördüncü sözcüğümüz kömür. Kömür. Mür. Harikasınız. Birinci sözcüğümüz örtü. İkinci sözcüğümüz mantar. Üçüncü sözcüğümüz tarak. Dördüncü sözcüğümüz kömür. Haydi hep birlikte cümle yazmaya geçelim. Rana, örtü, hece hece yazıyoruz. Al. Cümlemiz bitti. Noktamızı koyduk. İkinci cümlemiz nur, nur, mantar, mantar, alma. Harikasınız. Üçüncü cümlemiz Erkan, Erkan, virgül, tarak, al. Dördüncü cümlemiz. Miray, mi, ray, kömür, kömür, al. Harikasınız. Son cümleyi de birlikte yazalım. Er, kan, atari, oynama. Evet, cümlelerimizi bir kere okuyalım. Rana örtü al, Nur mantar alma, Erkan tarak al, Miray kömür al, Erkan atari oynama. Komik kuklalar. Onlar komik kuklalar, oturur kalkarlar, 10 takla atarlar, tekrar tekrar oynarlar, kuklalar, komik kuklalar. Sizleri çok seviyorum çalışkan çocuklarım. Çalışmalarımızı tekrar etmeyi, videolarımızı tekrar tekrar izlemeyi unutmayın. Ne kadar çok izlerseniz okuma ve yazma hızınız o kadar ilerleyecektir. Görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum.